Ekonomik durumunuz nasıl?
Zordayız.
Zordayız. Ekonomik durumlarınızı soruyoruz. Nasıl durumlar? Durumlarınız nasıl? Ekonomik durumunuz şahsi.
Mükemmel.
Süper. Ülkenin nasıl sizce?
Evet. O da mükemmel canım.
Süper.
Ha.
Genelde vatandaşa sorduğumuzda <laughs> kandırıldım.
Yani ben biraz ben biraz tabii kandırıyorum, mükemmel değil.
Ben de sapım hemen inanıyorum ya.
Ha, siz şey mi, hangi T V?
Sokak röportajları yapıyoruz.
Sokak röportajları şeyde mi yayınlıyorsunuz?
YouTube'dayız.
YouTube'da. Tabii ki emeklilerin durumu belli, ülkenin durumu da belli. Bizi çok zor günler bekliyor. Bugünlerden daha çok zor günler olacak.
Hadi ya, demeyin öyle. Vatandaşa sorunca da ileriki süreçte daha da güzelleşeceğini söylüyorlar.
Ben, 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 ben şu anda hiçbir umut olduğunu düşünmüyorum iki bin yirmi altıya kadar.
Umut var diyorlar. iki bin yirmi altıya kadar. Ne olur iki bin yirmi altıdan sonra?
Evet. iki bin yirmi altıdan sonra belki biraz durumumuz düzelir ama şu anda umutsuzum yani. Çünkü ben emekliyim mesela. Bir emeklinin aldığı maaş on bin lira, on bin lirayla ne olabilir? Eşim de emekli. Allah'tan onun emekli maaşı biraz yüksek yani. Evimiz var. Öyle durumda olmasak ben biraz daha hani orta sınıf oluyorum. Ama e, çok zor insanlar çok zor geçiniyorlar. Gerçekten enflasyon çok yükseldi.
Temmuz ayında ara zam yapılacak emekliye. Ne kadar bekliyorsun?
Ne kadar yapılacak biliyor musun? En fazla beş yüz.
beş yüz ne? yüz
beş yüz, yani beş yüz T L veya üç yüz elli T L yani o kadar.
beş yüz T L. <laughs> Ben gülüyorum. Çok komik bir rakam. Umarım olmaz.
E, o kadar yani bir kilo et alamıyorsun o parayla.
beş yüz T L ile
Tavuk bile alamıyorsun yani. Tavuk bile alamıyorsun. Tavuğun fiyatı bile oldu.
iki kişi yemeğe gider en fazla. O da çok orta bir yer.
Ha, o da çok orta bir yer, aynen öyle. Yok yani çok umutlu değilim şu anda. İnşallah düzelir ama inşallahla maşallahla da olmuyor bu tür şeyler. Bakalım göreceğiz ileride neler yaşayacağız.
İyi günler dileriz. Umarım beş yüz lirada zam yapılmaz.
İyi günler.
<laughs> İyi günler. Durumlar nasıl?
Vallahi durumlar AK Parti olduğu müddetçe güzel. Hani C H P belediyelere aldığı her şey güzel olacak dediler. beş bin lira para verdiler. beş milyar paraya da emeklilere, ben emekli değilim, kriter uyguluyorlar. Yani böyle bir para yok. Cumhurbaşkanımız beş lira verdi ama beş lirayı herkese verdi. Ayrımcılık yapmadı. Para verilecekse Üsküdar'lı herkese, emekli olan herkese verilebilir. Çalışan değil tabii ki. Çalışmayan emekli ama kalkıp da altmış yaş sınırı yapılmaz.
Ama onun adı sosyal yardım olduğu için olabilir mi?
E, sosyal yardım da zaten ayda dört yüz liraya zaten Hilmi Türkmen Başkan veriyordu zaten. iki buçuk üç lira veriyordu adam.
Herkese mi sosyal yardıma ihtiyacı olanlar?
Sosyal yardım ihtiyacı olanlara veriyordu. E, emekliler de zaten geçinemeyen emekliler var. Tamam belki üzerine tapusu evi vardır ama adam çalışamıyor veya bayan çalışamıyor evde. Ona da verilebilir yani, illa böyle asgari ücretin üçte biri dayatma olmaz. Yani bunun anlamı ne çıkar? Ben size vermeyeceğim de oyala tak diye. Böyle bir şey yok. dört yüz liraya nedir ki beş yüz lira yani? Ver emekliye. Üsküdar zaten Üsküdar Belediyesi veriyor bunu C H P'li. Doğru mu? beş bin lira ver. Çalışamayan emekliye ver. Niye ayrımcılık yapıyorsunuz? Sınır niye koyuyorsunuz?
Aslında ayrımcılık değil. Yapılan şey sosyal hizmet olduğundan dolayı yardıma ihtiyacı olanlar öncelikli.
Mutlak ama mut ya mutlaka mutlaka benim babam da emekli, çalışmıyor.
Ayrımcılık olan çok yanlış bir durum.
E üzerine bir ev var, çalışamıyor. Bu adam alamayacak mı? Bu Üsküdar'da ikamet ediyor. Örnek.
Siz de bu konuda haklısınız. İhtiyacı, ihtiyacı var.
Haklıyız değil mi? Ve eniştemiz var. Eniştemiz boşta şu an. Boşta şu an. Emekli. Şu an bir işi yok. O da geçen gitmiş başvurmuş. Yok demişler. altmış yaş. Adam elli iki elli üç yaş. Yani yaşını altmış mı yapması lazım?
Şimdi elimizde vicdanımıza koyalım. elli üç yaşında eli yüzü eli ayağı tutuyorsa çalışabilir ama
Ama emekli olmuş. Bak emekli diye gidiyor. Ne dediler? Emeklilere vereceğiz dediler.
evet.
Doğru mu?
Peki şöyle dediler mi şimdi, tam olarak hatırlamıyorum da ben. altmış yaş üstü emekli mi dediler Yoksa emeklilere mi destek?
Emeklilere pazar desteği, geçinemeyen emeklilere pazar desteği vereceğiz. altmış yaş üzeri demediler.
Geçinemeyen emekliler diye
Geçinemeyen emek, evet evet. E ne oluyor? Bu hepsini kapsıyor. Doğru mu?
yani sizin etrafınızda geçinemeyenler var ve bu yardımı da alamıyor.
Tabii var abi, benim en yakın babam işte emekli. Tamam üzerine bir dairesi var, oturduğu daire, bir şey demiyorum. Veya köyde bir şeyi çıkabilir, evi çıkabilir ama bunlar sorun değil ki. Sonuçta emekli, çalışamıyor, yetmiş yedi yaşında, yetmiş beş yaşında. E buna verilebilir. Bu da Üsküdar'da ikamet ediyor. Doğru mu? Hani bu büyük şehir kapsamlı değil ki. Sen söz verdiysen sözünüzü yerinize getirin o zaman. Yoksa üç lira vermiş, beş lira vermiş önemli değil yani bu. Ama bir şey yapılıyorsa yapılsın, insanlar kandırılmasın.
Cümlenin en başında durumlar nasıl diye sordum. Aslında sormak istediğim de ekonomik durumlar nasıl diye.
Vallahi ekonomi çok süper. Bak şimdi geziyoruz, siz de geziyorsunuz bir gazeteci olarak. Doğru mu kardeşim? Herkes hayatından memnun, yiyor, içiyor her yer. İhtiyacı olan ihtiyacını yine alıyor. Ha vardır ki tabanda mutlaka fakir fukara var.
Ya babanızdan bahsettik, amcanızdan bahsettik, durumlar kötü, emekliler çalışamıyorlar diye.
Tabii tabii tabii. Tabii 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 evet.
E demek ki durumu kötü olanlar da var.
Ya vardır bak, yok demiyoruz. Bu önceden de vardı bu. Ama genelde bakıyoruz herkes yiyor, içiyor, gülistanlık yani herkes hayatından memnun. Ben şimdi kafelerin sokağından çıktım geldim. Kafeler ana baba günü, her yer tıklım tıklım.
Ama aynı oturan kişi her gün orada oturmuyor ki, bugün denk geldi oturdu.
Ama burada da mutlaka ama yine insanlar demek ki para var ki yiyor. Mesela ben evime gidip yiyeceğim yemeği. Dışarıda ben yemek yiyemiyorum şahsen. Niye? Çünkü evliyim.
Fiyatlardan dolayı.
Fiyatlardan dolayı değil. Ev geçindiriyorum. Ben yediğim zaman çocuklarım da yemesi lazım. Doğru mu? Ama bazı Tabii e bazıları bakıyorsun keyfe keder harcıyor.
Ailecek çıksanız.
Ya anne parası almış ya baba parası ya da kolay yoldan kazanıyor, yiyor. Bir şey diyemiyoruz yani.
Yani
Ama genelde arabaları görüyorsunuz. Bak trilyonluk arabalar var.
evet, arabalar var ama İstanbul'un nüfusunu sizler biliyorsunuz. Ben de biliyorum, herkes biliyor.
Hı.
Yani İstanbul'da zengin olan da var, fakir olan da var.
Evet. Ya
Şuradaki arabaya göre ekonomimize güzel diyemeyiz.
Ya diyemeyiz de güzel kardeşim. Demek ki genelde bir ferah payı var, refahlık var.
Şurada iki tane arabayı genelleyemeyiz amcam yani.
E benim yok arabam ama.
Benim de yok işte. Hani iki arabaya göre
E bak ben şimdi halk otobüsüne bineceğim ama bak burada trilyonluk araba şeyi yatıyor. iki trilyon, üç trilyon. Ve bunların ticareti de yapıldı.
tamam ama tamam o arabaya göre biz ekonomimiz güzel bak araba var diyemeyiz işte.
Ne? Tamam neye göre konuşalım?
Neye göre konuşalım biliyor musun? Kasap fiyatına, market fiyatına, vatandaşın alım gücüne göre konuşalım. Arabaya göre, kalabalığa göre konuşmayalım.
Tamam vatandaş da zaten e, ya alım gücü herkes diyorum ya, tıklım tıklım ya.
Alım gücü var mı?
Bak şuradan geçtim ben, yemin ediyorum. Ben hayretler içinde kaldım kafe sokağında. Ben oturup içemiyorum. İçsem diyeceğim lan ya otuz lira ya elli lira ya yüz lira vermem lazım buraya.
Zaten oraya oturan da kendi fikrimi belirtiyorum bu arada. Bir kere oturuyor. Ertesi gün aynı kişiyi orada görebiliyor muyum?
Çok var bayağı.
Haftada bir kere oturuyor orada.
İnan ki bak gezin çok, hep o gidiyor, Ahmet gidiyor, Mehmet geliyor. Mehmet gidiyor, parası olan gelip yiyor içiyor. Kimse param yok demesin. Vardır ama bu ülkenin yüzde sekseni yüzde yetmişi zengin.
Sizin şahsi ekonominizi soruyoruz nasıl diye.
Şahsi ekonomimizi soruyorsun. Valla şahsi ekonomi emekli olan insanların hiçbir tanesinin iyi değil.
Biz de onlardan birimiz.
Doğrudur. Ben de onlardan bir tanesiyim. Yani şu durumda, şu ortamda şahsi ekonomi iyi olanlar, ekonomik durumu iyi olanlar zaten belli. Onlar bizim alışveriş yaptığımız yerlerden alışveriş yapmıyorlar zaten.
Göremiyoruz onları diyorsun.
E tabi biz şimdi market market dolaşıyoruz. Peynir nerede ucuz? Efendime söyleyeyim işte pazartesi gün çocukları nasıl okula göndeririz? Yani sadece ben değil, birçok insan aynı konuda. Yani bizim şimdi eskiden çocukları kaşar ekmek yapıp sandviç yapıp gönderirdik okula. Şimdi kaşar ekmek de e, mümkün değil. Yani görüyorsunuz. Onun için başka diyecek pek çok şey var aslında. Ama ne diyelim o konuda? Söyleyeceklerimiz bunlar.
Düzelir mi bu durumlar? Yolun sonu aydınlık mı diye sorayım.
Valla şöyle bakın, açık net söyleyeyim. İnsanlar, tabii herkesin bir siyasi görüşü var. Bu mesele aslında siyasi bir meselenin dışında bir şey. Yani ekonomik durum falan, işte insanların geçim dertleri, efendime söyleyeyim iş konuları. Dolayısıyla insanlar memurundan tutun sokaktaki vatandaş, emekli, yani normal bir insan, büyük şehirde yaşayan bir insanlar bu konunun daha fazla içerisindeler. Bir yerde birilerine güvenmeli. Yani yarının ne olacağını bilmiyor insanların çoğu. Yani güven, güven yok yani. E ilk önce bu güveni sağlamak lazım insanlara. Güven konusu kalmadı.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Estağfurullah.
Ekonomik durumunuz nasıl? Şahsi soruyorum.
Şahsi.
Evet.
Şimdi
Kendinizi orta sınıfa mı koyarsınız yoksa daha üst sınıfa mı koyarsınız, daha alt sınıfa mı koyarsınız?
ya şimdi diyelim orta sınıf diyelim. Şimdi ülke şahsi ekonomi şeysi ülkeye bağlıdır.
Ya önce kişinin kişininkini sorup sonra ülkeninkini soruyorum.
Ülke yönetimine bağlıdır. E, e tabii ki şahıs yani bugünkü durumda, mevcut durumda gerçekten sıkıntılar içerisindeyiz. Benim komşuma da yansımış, bana da yansımış. Tahmin ediyorsam yani bunun artık yani özgürlüklerle, demokrasilerle, adaletle bunun üstesinde gel gelebilirler. Ama tahmin edersem böyle giderse kutuplaşma sürecinde yani halk bunun bedelini çok ödeyecektir. Korkuyorum.
Düzelir mi peki bu durumlar sizce? Işık görüyor musunuz yolun sonunda?
Ya şimdi mevcut durumdaki sisteme bakıyorsun, karamsar kalıyor. Ama ilerici ülkelere baktığımız zaman bu ülkenin halkına bakıyorum. Yani gerçekten üzüntü içerisindeyim. Yani kendim yurt dışında geziyorum da gidip geliyorum da. Yani gerçekten bizim uluslararası arenada bizim halkımız bunu hak etmiyor. Biz ağzımızla sokakta ülke görmemiş halk olarak devletleri tanımamış çok bireysel milliyetçi duygularla biz yani yaklaşıyoruz bazı şeylere. Dünyanın öyle olmadığına ben inanıyorum. Ülkemize demokrasinin hakim olacağı, insan haklarının hakim olacağı adaletli eşit sınıfta yönetilirse ben umarım ki biz de uluslararası arenada yerimizi buluruz.
Teşekkür ederim. Ne güzel.
Ben de size başarılar diliyorum.
Sağ olun. Ekonomik durumunuz nasıl? Şahsi soruyoruz.
Sence normal mi?
Bilmem. Ben iyi diyenler de oluyor.
Vallahi normal emekliyim ben. Emekliyim. Kirada oturuyorum.
Emeklisiniz, kirada oturuyorsunuz.
Evet.
Vay halinize diyorum.
on üç bin lira maaş alıyorum.
Kirayı ne kadar ödüyoruz?
Şu anda yedi bin lira.
yedi bin lira. E geri kalan abi beş bin lira, altı bin lira.
altı bin lira. Yok altı bin lira. Kışın doğalgaz bin iki yüz, elektrik altı yüz, bin sekiz yüz, altı bin. Yani üç bin lira falan kalıyor öyle.
Nasıl üç bin lirayla geçiriyorsunuz?
Bazen gidiyorum çalışmaya gidiyorum durumuna göre.
Allah yardımcınız olsun diyorum ben.
Bu, ama bu genelde tüm her yerde böyle.
Herkes böyle ama siz bir de kira verince ekstra zorluyorsunuz.
Böyle. Öyle. Kira mesela ki önceden kiram ucuzdu. Mesela ben kira üç bin beş yüz liradan direkt adam bu fiyat yaptı. Yapmasan çık dedi. E çıksan başka yerde üç kira bile veriyorsun oraya.
on beşten aşağı yok.
Bir depozit veriyorsun, peşin veriyorsun. En azından buradan depozit peşin vermemek için tek kirayı kurtarırsın. Bir arada gidecek.
Düzelir mi bu durumlar peki?
Vallahi bu şartla düzelmez. Yani düzelmez. Şu anda devlet bir kendine bir şey yapıyor ya bu. Yani bu ne dedi o? Bazı şeyleri kısman gerekiyor ya. Onlar çok tatmin edici olur ama kamu tasarruf ama tasarruf nereye gidecek onu bilmiyorum.
Kamuda tasarruf.
Orada tasarruf ettin kazandın ama kazandın nereye vereceksin? Bu şu anda şimdi dün ne köprü şey zam geldi. Bu Eminönü'ne gidiyor avrası avrası. Zam geldi şimdi oraya yüz yirmi lira oldu. E dün baktım İstanbul'dan İzmir'e giden bir kişi bin iki yüz lira para veriyor sadece. Asfalt işte benzindir şudur masraf var. E, düzelmez.
Teşekkür ederim.
Düzelmez. Rica ederim.
Şahsi ekonomi durumunuz nasıl diye soruyoruz.
İdare eder şükür.
Süper. Genel ekonomimiz nasıl ülkemizin sizce?
Nasıl genel ekonomi, genel derken?
Türkiye'ninkini. İlk sorduğum soru sizinkiydi. Şimdi geneli soruyorum.
Türkiye'nin söyleyeyim. Türkiye'nin genel ekonomisi bence iyi olduğunu zannetmiyorum. Niye? İyi olsa bu kadar fazla tasarrufa girmezlerdi.
Kötü diyorsunuz yani.
Yani, yani bugüne kadar <laughs> çok habere çok harman harman sordular. Şimdi tasarruf bence mantıksız biraz, anlamsız.
Hiç yoktan iyidir. En azından tasarrufa başladılar.
İyi de ya, çok geç kaldılar ya bu ne diyeyim ben ya bilmiyorum, söyleyecek çok şey var da ne diyeyim ki bilmiyorum.
Ne işle meşgulsünüz merak ediyorum.
Otelciyim ben, turizmciyim.
Ha, turizmcisiniz. Tamam. Teşekkür ederim. İyi günler dilerim.
Tamam, iyi, iyi günler, iyi çalışmalar.
Sağ olun.